Türkçe otuz sekiz doğru iki yanlış. Sosyal on dokuz doğru bir yanlış. Matematik otuz sekiz doğru iki yanlış. Fen on dokuz doğru bir yanlış. Edebiyat işte on altı doğru dört yanlış. Tarih yedi doğru üç yanlış. Coğrafya üç doğru üç yanlış. Tarih iki altı doğru dört yanlış. Coğrafya iki dokuz doğru bir yanlış. Bunu beklemiyordum bu arada. dokuz doğru bir yanlış. Yani coğrafyadan bir de. İyi olmadığım bir ders yani. Bu güzel oldu. Felsefe grubu dört doğru üç yanlış.
Efendim yepyeni bir yüzde birden yepyeni bir rekortmenle selamun aleyküm diyelim. Bu hafta Y K S iki bin yirmi beş rekortmeni Ali Fuat kardeşimizle beraberiz. Ali Fuat hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, neler hissediyorsun?
Allah'a şükür abi. Şu an biraz daha rahatım sınav sürecine göre.
Bir onu sormadım oğlum, programa katıldığın için neler hissediyorsun dedim ya.
<laughs> Programa katıldım.
Hemen sınav ya.
<laughs> Abi ne yapalım?
Hal hatır soramayacak mıyız?
<laughs> Mutluyum abi Allah'a şükür ya. Sonunda buraya gelebildik. Sonunda burada da buluşabildik.
Allah razı olsun. Evet, taze bir rekortmen. Kaç gün oldu sonuçlar açıklanalı? Bugün itibariyle kaç gün oldu?
Aa, abi güzel bir soru sordun. Ben de şimdi hafta sorunlar birazcık. Tam böyle hatırlamıyorum da.
on dokuz Temmuz'da açıklanmış.
<laughs> on gün.
Kamera arkasından e, bilgi geldi. Evet, nasıl bir lise hayatın vardı? Dereceyi konuşacağız ama böyle şöyle bir lise hayatından başlayalım.
Abi lise hayatı çok güzeldi. Yani şöyle söyleyeyim. Zaten şuradan girişelim ilk başta. Ben liseye tampon olarak geldim L G S'de. Zaten tercih sebebim de buydu hani. Lise hayatım güzel geçsin. Yani pişmanlığım olmasın hiçbir yerde. Allah'a şükür yani bu bağlamda güzel bir tercih yaptığımı düşünüyorum ben de Kadıköy'ü seçerek. Yani arkadaş ortamı olarak da, akademik olarak da, ondan sonra hocalarımız arasındaki yani o şeyler, muhabbetler olarak da yani dini olarak da bence en iyi tercih buydu en başta ve ben bu konuda gene şey olduğumu düşünüyorum yani tatmin olduğumu düşünüyorum. Allah'a şükür güzel geçti. Öyle abi. Yani bir, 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 yani şöyle büyük bir pişmanlığım yok. Büyük bir keşkem veya işte bir ne bileyim hayıflanmam yok yani. Allah'a şükür güzeldi yani lise yıllarım.
Peki e, Y K S'ye kaçıncı sınıfta çalışmaya başladın?
Teknik olarak dokuz sayılıyor ama böyle aktif çalışma diyorsanız abi on iki derim ben buna. on birdeyken şöyle oldu yani on birdeyken mesela işte ne bileyim biyolojide birazcık bakmıştım ama biraz daha sınav odaklı bir şeydi yani işte yazılılara odaklı bir şeydi. Ondan sonra matematiğe bakmıştım ama dediğim gibi bunlar böyle işte Y K S'ye çalışayım, T Y T, A Y T'den ilerleyeyim tarzında şeyler pek yoktu. Yani ne bileyim böyle arada çalışıyordum. on birdeyken biraz ne bileyim gevşek bir çalışma düzenim vardı. on ikide biraz daha düzenli diyebileceğim, yani düzenli değildi gene gerçi ama gene böyle çalıştım diyebileceğim dönem asıl on ikinci sınıftı yani. on ikinci sınıf öncesini çok saymıyorum yani çalıştım, e, çalışma kısmını öyle.
Biz programa çok hızlı başladık ama istersen izleyenlerimize derecelerini bir söyle. Çünkü tek derece demek istemiyorum.
Abi yüksekten düşeyim yoksa yani sıralamada böyle T Y T işte sayısal eşitağırlık diye gidiyor ya.
Hı hı.
Yukarıdan aşağı mı yoksa en düşükten yükseğe mi yapalım? Hangisini yapalım?
Canın istediği gibi.
O zaman abi şöyle başlayalım. T Y T iki yüz otuz dokuz, e, sayısal beş yüz doksan altı, eşitağırlık üç yüz yirmi dört, sözel bin yüz altmış dokuz, dil İngilizce, onda da iki bin yedi yüz doksan yedi olması lazım doğru hatırlıyorsam.
Maşallah, tekrar tebrik ediyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Eyvallah abi.
Lisede on ikinci sınıfta çalışma temposuna girdin ve sonra süreç devam ediyor. Günde kaç saat çalışıyordun?
<laughs> Çok e, şey bir soru oldu.
Son sene özellikle günde kaç saat çalışıyordun?
Düzenli bir çalışma hiçbir zaman olmadı. Dönem, dönemsel olarak oldu yani ne bileyim. Bayram sonrasında düzenli böyle birkaç hafta gitti. Hiçbir zaman için düzenli çalıştım diyemem. Belli dönemler arası, belli dönemlerden düzenli çalışma olayı oldu. Günlük ortalamaya vurduğunuzda e, şöyle söyleyeyim. Ağustos'un başından aldım biz bu çalışma şeyini. Ağustos'un başına çünkü biraz daha başladı benim sürecim.
Hı hı.
Ağustos'tan abi sınava kadar günlük ortalama iki buçuk saatten yukarısı olduğunu sanmıyorum. O civarda bir şey olması lazım.
Yani bu genelde konu mu çalışıyordun yoksa soru mu çözüyordun?
Yani şöyle denemeler haricinde kendim böyle kattım yani kendim şey yaptım işte e, yani soru çözmeye çalışıyordum çünkü konu olarak büyük bir eksikliğim yoktu. Fizikte işte konu çalıştım. Kimyada konu çalıştım. Onlarda çünkü eksiklik, eksikliğim vardı yani. Onun zaten sebebi benim yani. Derslerde uyudum, bayağı uyudum yani fizikte ve kimyada da. E, onları kapatmak için konu çalıştığım oldu. Onun dışında odam soru çözmekti yani. Daha böyle soru kalıplarını görmek, ondan sonra işte aşina olmak. Mesele biraz daha buydu yani.
En çok hangi konulara çalışıyordun?
Şöyle söyleyeyim abi. Benim bir huyum var. Allah affetsin. Ben fizik derslerinde uyumayı çok seviyorum. <laughs> Yani fizik dersinde uyumak başka oluyor yani dürüst olmak gerekirse. <laughs> E, o konularda bayağı eksiğim vardı yani. Böyle isim olarak çok hatırlamıyorum ama fizik dersinden genel olarak bir eksikliğim vardı yani on ikinin başlarında. Bu eksiklik herhalde Nisan'a kadar devam etti. Nisan'da kapandı yani. Nisan'da ufaktan bir giriştim yani. Nisan'a kadar tabii gene bir şeyim vardı, bir kapatma gayretim vardı ama asıl Nisan'da kapanma şeyine girdi, sürecine girdi. Ee, genel olarak bir eksiğim vardı. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, fizikteki hiçbir konuda tam oturmuş değildi yani. Ee, mesela Newton hareket yasalarından eksiğim vardı. Ona çalıştım. Ondan sonra e, on birde başka ne vardı? E, on iki konularını öğrenmemiştim. Yani onlarda eksiğim vardı. Dalgalar konuları olsun, ondan sonra işte modern atom fiziği olsun vesaire. Onlarda eksiğim vardı. Onları kapattım. Herhalde en çok ona çalışmışımdır yani. on ikideyken en çok çalıştığım ders muhtemelen fiziktir yani o bakımdan.
Peki fizik netlerin nasıldı, onu hatırlıyor musun?
Sınavda mı yoksa genel olarak mı?
Yok, sınavda.
Ya abi sınavda talihsizlik oldu şimdi ya. Yani şöyle söyleyeyim.
<laughs> Nasıl bir talihsizlik?
Talihsizlik derken şöyle oldu yani. İkisini de fulleyebilirdim. T Y T, A Y T'de.
Hı hı.
T Y T'de yedi soru üzerinden bir yanlışım var. Onda da yani tam böyle benim yapacağım bir yanlış abi yani. Şöyle söyleyeyim yanlışımı.
Hımm.
Şimdi soruyu okuduk, e, işaretledik ama şöyle bir sıkıntı var. Soru kökünde öyle koyu yazan bir bölüm var yani.
Hı hı.
Abi koyu yazan bölümde iki kelime var. E, yüksekliği değiştirilirse gibi olması lazım. O türden bir ifade var. Ben onu atladım yani soru çözerken. Sonra işaretledim soruyu. İşin daha komik kontrol ettim ben o soruyu. Onda da yanlış okudum. Onda da gene oraya pas geçtim. Büyük bir talihsizlik oldu yani. E, tek yanlışım o T Y T fizikten. A Y T'den de gene benzer bir şey oldu. Yani mantık yürüttüm. Ama mantık yürütürken bir noktayı pas geçtim. Şimdi tam detayına giremeyeceğim ama yani şöyle söyleyeyim. E, soru, ya şu soru şöyle bir soruydu genel olarak. Ya böyle o konuya tam hakim olacaksın ya da bilgili olacaksın ama mantık yürütmen gerekecek. Yani o soru bir tık öyle bir soruydu. Yani bir yorum sorusu diyebilirim o soruya.
Ee, yorum yaparken de bir yerde bir detayı pas geçtim. O da gene komik bir detaydı yani. Çok aslında ne bileyim yani kıyasla çıkarabilecek bir detaydı. Gene o da boşuna gitti yani o soruda.
Peki tüm bu süreçte en çok zorlandığın ders zannediyorum fizik mi?
Zorlandığım olmadı. Yani eksik kaldığım oldu ama böyle zorlandım ya ben bunu yapamıyorum dediğim bir ders olduğunu hatırlamıyorum yani.
İddialı bir cümle.
İddialı <laughs> oldu ama öyle yani.
Peki sözelde de bir derece var. Sözel derslerle aran nasıl?
Felsefeyle aram iyidir abi.
Hı hı.
Ondan sonra o felsefe grubuyla aram pek iyi olmadı. Yani psikolojide gene tabii bildiğimiz, duyduğumuz şeyler üzerinden birkaç bir şey yapmaya çalıştık. Din kültürü zaten İmam Hatipliyiz yani o konuda bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Ee, ama böyle yabancı, yani diğer dinlerle alakalı soru gelince bazen böyle çuvallayabildiğimiz oluyor. Yani daha öncesinde de S O S ikiye bakmıştım denemelerde.
Hı.
Tıkandığım oluyordu yani bazen. O mesela Yahudilikle alakalı, Musevilikle alakalı bir soru geldiğinde mesela tıkandığımı hatırlıyorum yani. Ee, onun dışında yani genel kültür düzeyinde genel olarak ya. Veya işte on birde, dokuzda, onda öğrendiğim konular vardı. Onlar yardımcı oldu bana yani sözel şeyinde. Zaten sözelde de o kadar yüksek bir şey yok yani. bin yüz altmış dokuz açıkçası çalışan bir insan için çok da yüksek bir şey değil yani sözel açısından.
Peki böyle bir dereceyi bekliyor muydun?
Sayısalda evet, eşitağırlıkta hayır.
Hı.
Sözelde çok belirsizdi de eşitağırlıkta üç yüz yirmi dört bana çok ne bileyim şaşırdım yani.
Aa, bir dakika ışık.
Açtım karneyi abi böyle zoomladım. üç yüz yirmi dört yazıyor lan diyorum. Nasıl oldu bu yani? Diğerleri mi acaba kötü geçti? Onda da şuna verdim. Matematik eşit ağırlıkçılara hitap eden bir matematik değil yani. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarım genelde e, matematiğe çok yüksek bir önem vermiyorlar. Yani şöyle eleştiri olarak alabilirsiniz bu arada bunu ama ya benim gördüğüm e, matematik konusunda ekstra bir gayret olmadığı için belki o beni ileri atmıştır. Ama onun dışında şaşırdım yani eşit ağırlık dereceme. T Y T'de şaşırdım bu arada. T Y T'de de yani altı yanlış var toplamda baktığınız zaman. altı yanlış için bence iki yüz otuz dokuz sıralaması gene yani çok yüksek kalıyor yani. Ne bileyim beş yüz olmasını beklerdim yani. O şaşırttı. Kestiremedim açıkçası yani bu tür sıralamaları yani dürüst olmak gerekirse.
Çok ufak bir çekim kazası yaşadık. Arkadaki ışığımız söndü. Açıp devam ediyoruz. Bir saniye. Evet, ışıkları açtık. Devam ediyoruz. Bölmek istemedim aslında. Çok güzel anlatıyordun. Böyle faydalı olur ümidiyle kesmedik. Devam ediyoruz. En son ne demiştik? Eşitağırlık ve sözelde bir derece beklemiyordum demiştin.
Evet.
Böyle güzel bir sonuçla karşılaşınca ne hissettin?
Mutlu oldum, şaşırdım. Dediğim gibi yani çalışmadım çünkü yani sadece oturdum, işaretledim, geçtim yani çok bir şey yapmadım. T Y T belki biraz ileri atmıştır. A Y T matematik ileri atmıştır eşitağırlık için. Onun dışında <laughs> yani beklenen bir durum değildi. Zaten şeyde söz, yani şöyle söyleyeyim zaten A Y T'de de S O S ikiye sürem yetmemişti yani şey sosyal bilimlerin ikinci bölümüne. Son kaç dakikaydı? on dakikada falan çözdüm yani herhalde. O şey so, yani hani sosyal ikiyi ben şeyde çözdüm yani son dakikada çözdüm.
Oo.
Yarım saat işte sosyal bire, işte edebiyat, tarih falan. Öyle oldu. Beklemiyordum açıkçası dürüst olmak gerekirse.
Şimdi lisede on ikinci sınıfta aslında çalıştın ama böyle çok büyük efor sarf etmediğini, e, söylemiştin. Bunun sebebini neye bağlıyorsun? Yani dokuz, on, on birde çok çalışmana mı ya da gerekli çalışmayı sergilediğin için mi? Nasıl oldu bu?
Şöyle söyleyeyim öncelikle bir kayıt tuttum şeyde <laughs> şeydeyken, Nisan-Mayıs aylarındayken.
Bu kayıtlara göre benim en yüksek çalışma sürem günlük yedi buçuk saat.
Bir dakika şunu soracağım. Ee, hangi son senende mi?
Son senemde evet.
Aa, bu da güzel bir info bu arada.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim abi bu arada, ona değineyim bari. kırk yedi günlük bir kayıt tutmuşum. Zaten sonrasında çalışmayı bıraktım yani. Bir ara verdim çalışmaya kırk yedi günden sonra.
Hmm.
O sürede e, çalıştığım toplam süre yüz yirmi saat. Maksimum e, yedi buçuk saat, minimum da sıfır. Hatta birkaç gün üst üste salmışım yani.
Günlük yedi buçuk saat çalıştığın dönem oldu yani.
Sadece bir gün ama. <laughs> Ondan sonraki gün sanırım beş saat falan, ondan sonra üç falan.
<laughs>
İşte o dönemde en düşük, hatta en kötüsü üç gün sıfır abi. üç gün boyunca kitap açmamışım.
Hangi tarihler bunlar? Nisan, Mayıs ayları mı?
O, o civarda evet. Daha öncesinde oldu bu arada. Daha sonrasında da oldu yani. Olan bir şey yani.
Peki, e, az önce bazı dönemlerde çalışmadığını söyledin. Yani günde hiç çalışmadığını, bunun süresi de, e, mevcut olduğunu söyledin.
Hı hı. Evet.
Bu acaba neden kaynaklandı? Çünkü yoğun bir maraton, bir seneye, bir buçuk seneye yayılan bir maraton Y K S süreci.
Evet.
Oradaki sınava çalışma sürecinde, e, duygu durumunu nasıl yönettin? Yani kaygılandın mı ya da çok kaygılandığın dönemde nasıl bir çözüm buldun?
Yani şöyle abi, öncelikle şunu söyleyelim. Her türlü duygusal boşluğun çözümü İslam'dadır, Allah'tadır. Yani mesele bu aslında. O dönemki duygusal boşluğun kaynağı sınavdan kaynaklı değildi. Tabii böyle konuşunca işte akla farklı şeyler gelebiliyor ama öyle bir durum da yoktu yani. Farklı meselelerdi. İşte onlar beni biraz böyle sürüklüyordu yani. Kafama çok takılıyordu. Ve ben de şöyle bir durum var. Hani ben kafama bir şey takınca oturup çalışamıyorum yani. İşte arkadaşlar mesela diyordu ya işte şu, şu konuyu kafandan çıkart, otur çalış. Ben de olmuyordu. Ben kendim bildiğim için ya diyordum ben e, bu konu üzerine birazcık düşüneyim. İşte ne bileyim birazcık kafamı yorayım. Zaten bir yerden sonra işte biraz daha böyle gevşemeye başlayınca, biraz daha işte Allah'a dönünce, biraz daha ibadetleri artırınca zaten ferahlıyorsun. Ondan sonra devam ediyorsun yani. Mesele bu. Ee, tabii herkesin böyle olmayabilir mesela. Kimisi böyle bir durumdayken de çalışabiliyor. Bu bence çok güzel bir şey. Kişisel bir şey. Ben kendi adıma bu tür dönemlerde çalışmamayı daha doğru buldum. Çalışsaydım muhtemelen bir getirisi olmayacaktı. Sadece vakit, vakit kaybı olacaktı. Bir, o problemler de belki büyüyecekti. Öyle bir risk al- almak istemedim yani. Bence garanti olanı buydu yani kendi açımdan.
Ali Fuat'cığım, birçok mevzuya değindik. beş yüz tam puan alarak L G S'den Kadıköy İmam Hatip Lisesi'ne yerleşmeni ve daha sonra işte matematiğin iyi olması, çalışma temponu, birçok şeyi konuştuk. Şimdi sınava son bir hafta kalayı merak ediyorum. Son denemelerdeki netlerin nasıldı ve sınavda nasıl bir neticeyle karşılaştın?
Yani şöyle söyleyeyim. E, <laughs> denemelerde şöyle bir durum vardı. Bir istikrar vardı yani. Şöyle söyleyeyim. yüz beşten aşağı düşmezdim. Ama yüz yirmide hiç olmadı yani T Y T'm. A Y T'de keza e, aynı şekilde. İşte ne, yetmişin altına düşmezdi ama seksende sanırım olmadı. Olmadı diye hatırlıyorum yani. Yanlışım, yanlışım yoksa. Son hafta bir düşüş vardı A Y T'de. Onu tam çözemedim ama yani tam net hatırlamıyorum orada, yalan olmasın. Ufak bir düşüş vardı. Bunun da sebebi şuydu. Bu birazcık da benim kendi şeyimden, kendi muzipliğimden. Ben abi son hafta şöyle bir karar aldım. Dedim ki ben sınava kadar dedim A Y T matematiği kafadan çözeceğim. Böyle bir karar aldım. Normalde aslında şöyle gelişiyor olaylar. İşte bizim bir hocamız vardı. E, ödev veriyordu. Ödev verirken de işlem istiyordu şeyden. Matematik sorularından, geometri sorularından yani. Bende de işlem yapmayı pek yoktur yani. Yazarım ama böyle birkaç böyle sayıyı kenara yazarım. Ondan sonra geçerim yani. Öyle çok işlem yapmazdım yani.
Hoca da buna takınca ben de bir yerden sonra işlemsiz soruları çözmeye başladım. Sonra denemelere yansıdı bu. Denemeler, de, denemelerde deneyim dedim. Hani acaba denemelerde böyle yapabiliyor muyum diye denedim. Denedim. Son haftada işte dedim ki bu hafta dedim bütün denemeleri böyle çözeceğim. A Y T matematik denemelerini. Ya, kitapçıkları bulursam gösteririm yani çok lazımsa ama hakikaten abi o üç denemedeki kırk soruda da bir tane işlem yok. Sadece böyle bir iki artı atmışım birkaç tane önce de öyle yani. Ondan dolayı belki çok iyi gelmemiştir. Gene iyiydi bu arada. otuz beş üstü gelmişti yani hepsi de. Sonrasında A Y T düşüşte demiştik. T Y T gene... T Y T abi Allah'a şükür hiç sekmedi ya böyle hani. yüz beşin aşağısına düşmedi son dönemlerde, son bir ayda.
Maşallah.
Yukarıda çıkmadı ama gene güzel bir pozisyondaydı yani. Öyle. Sınav netlerini sormuşsun galiba bir de.
Evet, artık, e, bence programın da en heyecanlı bölümlerinden birisi sınav netlerinin, T Y T, A Y T netlerini merak ediyoruz.
Evet. Şurada abi kopya çekelim bence birazcık bu soru için.
Tabii tabii bakabilirsin. Taze taze.
Türkçe otuz sekiz doğru iki yanlış. Bu arada T Y T bayağı simetrik ya. Yanlış aldım yani.
<chuckles>
Sosyal on dokuz doğru bir yanlış. Matematik otuz sekiz doğru iki yanlış. Fen on dokuz doğru bir yanlış. Ee, Sos bir edebiyat işte on altı doğru dört yanlış. Tarih yedi doğru üç yanlış. Coğrafya üç doğru üç yanlış. Tarih iki altı doğru dört yanlış. Coğrafya iki dokuz doğru bir yanlış. Bunu beklemiyordum bu arada. dokuz doğru bir yanlış. Yani coğrafyadan bir de. İyi olmadığım bir ders yani. Bu güzel oldu. Felsefe grubu dört doğru üç yanlış. <laughs> Din kültürü ilave felsefe grubu bir doğru sıfır yanlış. Onu da izah edeyim. Sürem yetmedi yani. Bir soruya vaktim kaldı. Onu da işaretledim geçtim yani. Sayısal içinde matematik otuz dokuz doğru bir yanlış. Fizik on üç doğru bir yanlış. Kimya full. Biyoloji on iki doğru bir yanlış. Y D T uyuyakaldım bu arada.
<chuckles> Nasıl uyuyakaldın?
<laughs> Vallahi abi ya yemek yemiştim. Sonra geç kaldım sınava. Geç kaldım derken ucundan yetiştim sınava.
Hı hı.
Koştum, terledim, sonra işte su içtim. Uyku çöktü sınavda.
Eyvah.
Ee, yirmi soru dedim galiba. Bir uyudum, yarım saat falan kestirdim sınavda. <laughs> Sonra kalktım, devam ettim. Sonra bir daha uyudum falan filan. Ama İngilizcem Allah'a şükür iyiydi yani. Erken çıktım. Şöyle derece değildir abi iki bin yedi yüz o kadar ya.
Buna rağmen derece. Yani yüzde birlik dilimde bizim programın konseptine uyuyor. Bizim için derece.
Abi Y D T'de o kadar katılımcı yok ki Y D T için.
E, kaç kişi katılıyor Y D T'ye?
Bilmiyorum ki ben.
<chuckles> Bilmediğiniz için nasıl?
<laughs> Ben dilci değilim ki abi.
<chuckles> Ama yine de ciddi bir sıralama yani.
<laughs> Ya çok şaka gelecek sıralama değil de ciddi demem yani bu kadar. İlk bin değil sonuçta.
Bunu izleyenlerin yorumuna bırakabiliriz. <chuckles> Buyurun.
Bırakabiliriz. Demokratik bir tercih olur yani.
<chuckles> Evet.
<laughs> Uyuyakaldım abi ondan sonra. Çözdüm, gene uyuyakaldım. on yirmi dakika daha uyudum. Sonra baktım olmuyor dedim. Erken bitireyim gideyim dedim. Sonuç gene fena değil. elli altı doğru yirmi iki yanlış.
Allah bereket versin.
Eyvallah abi. <laughs> Öyle yani.
Peki, e, sınav sonuçları açıklandı. Ö S Y M sitesine girdiniz. Sonuçları ilk gördün. E, o zaman yurtta mıydın, evde miydin?
Abi tatildeydim.
Ha, tatildeydin.
<laughs> Tabii.
Neler hissettin ilk gördüğünde?
Yani şöyle sevindim diyebilirim ya. Yani şöyle söyleyeyim şimdi bunu yanlış anlamayın ama benim için en çok sevineceğim sıralama ilk yüz ilk ondu. Yani oynamayı düşündüğüm aralık da orasıydı.
Hmm.
Ama ilk bin de sevindirici bir şey sonuçta ya. Hani ilk bin e, iyi bir şey yani. Kendime göre bakacak olursam havalara uçacağım bir sıralama değil. Onu belirteyim. Eşit ağırlıkta, eşit ağırlığa sevindim bu arada. Hani eşit ağırlıktaki sıralamaya açıkçası sevindim.
Şu an, e, bu programı izleyenler ekrandan fırlayıp seni dövmek isteyen bir sürü insan olabilir şu an.
Yalan söyleyemeyeceğim. <laughs> Abi mümkün ama diyorum ben bunu kendime göre söylüyorum yani. Ben <laughs> bu konuda birazcık avantajlı başladım. Zaten L G S'den kalma bir şeyimiz var, temelimiz var yani. Bunu hesaba katarak bence bu cümle çok da hatalı cümle olmaz. Ya ilk bin diyorum ben, benim için de güzel bir sıralama. Ama böyle çok kutlayacağım, çok sevineceğim, havalara uçacağım bir sıralama değil yani. Onu söylemeye çalışıyorum.
Peki Ali Fuat'cığım, şimdi programın yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Böyle sıralamayı bozmadan bir de, e, yaklaşan tercih dönemiyle alakalı fikirlerini merak ediyorum. Hangi üniversiteleri tercih edeceğine dair. Öncelikle şunu sorayım. E, şu an hangi üniversiteyi tercih edeceğini söylemeden önce veya fikrini söylemeden önce ilk ona girseydin hangi üniversiteyi, hangi bölümü tercih ederdin?
Yani aynı abi ya.
Gene aynı. O zaman, e, şimdi seni dinleyebiliriz. Hangi bölümleri istiyorsun?
Abi bizde, bende öyle bir durum yok yani. Ben sonuçta L G S'de tam puan yapıp Kadıköy'e gelmiş bir adamım yani. Ben de öyle puana göre sıralama olmuyor genelde.
Maşallah.
E, tercihe göre, kendi inisiyatifime göre tercih yapıyorum genelde. E, aklımda aslında küçükken ve lisenin başlarında itü bilgisayar vardı. Şu an hala daha var. Hala daha şu anda en baskın tercih o. E, ilk ona girsem yine oraya gidecektim yani.
Eyvallah.
Boğaziçi'ni düşünürdüm. Boğaziçi bilgisayarda da gene güzel bir bölüm. Arada kaldığım bir şey aslında yani. Hele son bir haftada mesela kapı kapı dolaşıyoruz abi yani. <laughs> Boğaziçi'ne giden, İTÜ'ye giden insanlara soruyoruz yani. Sizce ne yapalım, sizce hani nasıl bir farkları var? İkisi de bu arada gayet de iyi okullar. O konuda söylememe gerek yoktur zaten de yani. İkisi de gayet iyi okullar. İkisinden de memnun ayrılacağım garanti yani. Memnuniyet garantili okullar yani. Ama böyle e, okullara göre malum abi. Daha malum yani şöyle bazı şeyler değişebiliyor. Yani ne bileyim işte, işte öğrencilerin işte vizyonu değişebiliyor, işte şunlar değişebiliyor falan. Onlara göre zaten tercih yapıyoruz yani o belirleyici oluyor. Şu anda e, bugün tercih yapacak olsam bir numaraya itü bilgisayar yazarım. Dediğim gibi halen daha yüzde yüz oturmuş bir şey değil. Halen daha böyle kesinlikle yazarım diyemiyorum. İnşallah bu hafta içerisinde yani tercihler açıklanmadan önce bir kesin karara varırım. Olmadı yani ilk bire yani birinci sıraya itü bilgisayar yazmayacak olsam Boğaziçi bilgisayar yazacağım inşallah. Ondan sonra işte kalanları da gene İTÜ'ye yazacağım yani. İşte İTÜ'deki diğer bölümler, işte siber güvenlik, yapay zeka bunları yazmayı düşünüyorum.
Hmm.
Ne olur ne olmaz hani belki çok şanssız bir şeye denk geldim.
Evet.
İşte e, beş yüz doksan beş yüz doksan beşinci itü bilgisayara girdi, ben giremedim gibi bir durum olsa hoş olmaz yani.
Aa. Evet.
Gene tabii onları dolduracağız Allah'ın izniyle.
Ali Fuat'cığım, iki bin yirmi beş Y K S sence zor muydu?
Abi soruda sence diyorsun. Dürüst olmak gerekirse tam dişime göre bir sınavdı. O yüzden ben zor diyemem. Ama şöyle söyleyebilirim. Genel olarak baktığımızda zaten belli bir seviyenin altında öğrenciler için bütün sınavlar zor geliyor yani. Bunu da kırmaya gerek yok.
Hmm.
Mesela işte e, yanlış anlaşılmasın, kimseyi e, <laughs> aşağıladım falan yok ama yani akademik konularda böyle bir çok böyle bir ilgisi olmayan ya işte ne bileyim yeteneği olmayan arkadaşlara zaten zor gelecektir. Çok doğal bir durum. Ama tam tersine yeteneği olan insanlara, yeteneği olan ne bileyim işte dört yıllık dört yıl boyunca çalışan arkadaşlara kolay geldi yani benim gördüğüm kadarıyla. Genel söylenen oydu yani. Ee, diğer ikisinin arasındaki arkadaşlar için zor gelmiş olabilir. Ee, matematik özellikle tam böyle benim sevdiğim sorulardı yani. Ee, bunu da linç yiyebilirim ama keyifli sorulardı yani mesela. Bir sorudan çok yakınmışlar ama.
Hmm.
Mesela bir soru vardı abi işte. Soruda neydi ya? Bir sayı var işte. Sayının sanırım beş tane asal çarpanı var. İşte çarpanları toplamı işte şunu veriyor falan filan.
Çok keyifli sorulardı genel olarak işte. Mesela logaritma küme sorusu vardı. O sorudan da bayağı yakınmışlardı. Bence bunlar çok keyifli sorulardı yani. Benim çözmekten keyif aldığım, çözerken işte çok güzel sormuşlar ya dediğim sorulardı. Benim e, tarafımdan bakınca olay böyle. Böyle takıldığım, işte ya bu soruyu yapamadım, döndü, dö- sonra döneyim dedim. Sanırım bir iki soru oldu. Onlarda da ufak tefek yani hatalar olmuştu yani. Hata derken işte bir şey görmemişim, bir şey atlamışım. Onlara döndüm. Onun dışında bence kolaydı. T Y T matematik için aynı şeyi söyleyemem. Yani şöyle zor klasmandan sorular değildi de böyle uğraştırıcı yani. E soruyu şöyle vermiş, oturuyorsun üç dakika uğraşıyorsun yani soruyla. O hoş şeyler değildi yani. Sorunun içinde yirmi tane işlem var abi şimdi işte tarih çıkartacaksın, işte hesaplayacaksın falan filan, sonra işte şunları hesaplayacaksın. Onlar uğraştırıcıydı. Uğraştırıcı diyorum, zor demiyorum T Y T için. A Y T için zor diyebilirim genel şey olarak, e, genel için. Ama şahsen ilk bindeki herhangi bir öğrenci için ben A Y T matematiğin zor olacağını düşünmüyorum. Ya zor diyeceklerini düşünmüyorum.
Teşekkür ederiz. Artık programın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Evet.
Artık iki bin yirmi altı Y K S'ye gireceklere tavsiyelerini merak ediyoruz.
Hmm.
Buyurun, söz sizde.
Öncelikle benim tavsiyem şu olur. Kendi yaptığım bir şey bu. Yani kendinizi çok zorlamayın. Çok zorlamayın derken yani mesela yani öncelikle kendinizi bilin. Mesela ben şunu biliyorum ki ben her gün on iki saat çalışsam ben pert olurum ya, hani ne bileyim gün sonunda Fuat'tan eser kalmaz yani. O yüzden kendimi o kadar zorlamadım. Burada işte devreye şu giriyor. Yani siz nesiniz? Ne yapabilirsiniz? Ne yapıyorsunuz? Bu şey çok önemli yani. Mesela işte arkadaş vardı mesela bir şey vardı derken hani farazi konuşuyorum mesela.
Hı hı.
Bir X, X arkadaşımız vardır mesela. Bu arkadaş e, ortalama olarak e, ortalama bir öğrencidir mesela. Bu arkadaşa önerim şudur. Abi günde sen beş altı saat çalış. Eksik kaldığı yerler üzerinden git. Akıllıca davran. Yani şöyle e, ben işte böyle basayım dümdüz gideyim değil. Yani akıllıca nerede eksiğim var? Matematik. Ama matematiği kapat sonra diğerine geç. Veya işte benim yapmadığım bir şey aslında ama gene tavsiye edeceğim bir şey. Bir günde mesela aynı ders üzerine takılmak. Kendi adıma bu faydalı oluyor. Mesela işte ben kendimi kapattım abi. dört gün boyunca full fiziğe bak, bastım, şey, baktım yani. Modern atom fiziği, işte bu dalgalar vesaire. dört gün boyunca full bunlara baktım. Kendi adıma faydalı olacağını düşünüyordum ve haklı çıktım. Ee, herkes için bu böyle olmayabilir ama genel olarak benim gördüğüm e, her gün böyle farklı derslere göz atmak daha faydalı olabiliyor. Ondan sonra kendinize bir şey belirleyin. Şunu yapmayın işte şu saatte şu ders çalışacağım, şu saatte şu ders, işte şöyle şöyle. Bunlar genelde başarılı, ya başarılı derken şöyle yani bunlar genelde yapılamıyor. Şöyle bir etkisi oluyor, yapılamayınca moral düşüyor. Sen de ki ben bugün beş altı saatimi sınav vereceğim veya yedi sekiz saatimi bu sınav vereceğim. Ve hani günün sonunda kendime bir şey katacağım. Hedefim bu olsun yani. Böyle ne bileyim işte şu konuyu bugün bitireceğim. Ya bitiremezsen? Sen kendine bir belli bir hedef koy. Çok kesin bir hedef olmasın. Yani çok kesin çizgilerle belirlenmiş bir hedef olmasın. Çok muğlak bir hedef olmasın ama bir hedefin olsun. Kısa vadeli, uzun vadeli, işte günlük vadeli. Ondan sonra işte denemeler çok önemlidir. Mesela bizim okulda bu sene elli yedi T Y T, kırk sekiz A Y T denemesi yapıldı abi toplamda. Toplamda yüz beş deneme yapıyor.
Ee, eğer okulunuzda böyle bir imkan bulunmuyorsa kendiniz yapmanız gerekiyor bu denemeleri ve denemeler en önemli şey yani bu şey için. Çünkü denemelerde şöyle bir mantık var. Denemenin kendi, kendi mantığı ayrıdır. Mesela soruda mantık belli. Soruda birkaç bölümden oluşuyor yani giriş, gelişme, sonuç. Soruyu okudun, e, anlamaya çalıştın, anladın, sonra işte çözüm yoluna gittin. İşte ne yaptın? İşlemleri yaptın veya işte ne bileyim e, bilmediğin yerler varsa onları şey yaptın vesaire. Ama denemenin genel bütünü farklı bir olay. Yani tek bir soru çözmek farklı bir olay. Genel deneme yapmak farklı bir olay. O yüzden mesela şunu da iddialıyım. Bir matematikçi, yani bir matematik hocası bir soruyu çok iyi çözebilir. Çok hızlı bir şekilde çözebilir. Ama bir e, A Y T matematik denemesini verilen süre içerisinde kırk, e, kırkta kırk yapamayabilir. Bu önemli bir şey. Burada kastım şu. Denemenin kendi içinde bir mantığı vardır. Bunu kavramak gerekir. Bu da tecrübe işidir. Zaten sınavın belli bir kısmı tecrübeye bakar, belli bir kısmı azim disipline bakar, belli bir kısmı yeteneğe bakar. Ee, eğer ki yetenekten eksiğin varsa sen bunu azme disipline verirsin. İşte disiplinden eksiğin varsa sen bunu yeteneğe verirsin veya yeteneğin varsa işte diğerlerinden kısabilirsin vesaire. Bunu kendiniz belirlersiniz arkadaşlar. Okulunuzun da e, Y K S hazırlık süreçlerinde eğer ki mezunlar vesaire beğeniyorsa tabi olabilirsiniz. Mesela kendi okulum adına konuşuyorum tekrardan. Bizim okulda mesela bu süreç bu sene gayet de iyiydi. Yani bana göre yapılması gereken neyse o yapıldı. Asla bırakmayın yani ve sınavdan daha önemlisi abi Allah'ı unutmayın yani. Namazlarınızı mutlaka kılın.
Eyvallah.
Yani burada sizin kılacağınız bir vakit namaz Y K S'den bence daha önemli, daha önemlidir yani. İşte ne bileyim ben namazları salacağım, Y K S'ye çalışacağım. E, o Y K S'den sana hayır gelmez ki yani.
Hı hı.
Tut ki birinci oldun. Ne oldu yani günün sonunda? E, ahireti kazanamadın. Y K S'yi kazandın. Üniversitede işte tonla burs aldın. Şu oldu bu oldu. Ahiret gitti ama. Yani bakınca hangisi de önemli yani abi? dört yıllık üniversite hayatım yoksa işte sonsuz ahiret hayatım mı? Ahiretteki derece bu dünyadakine kıyasla çok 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 daha önemlidir. Ee, bunun dışında Y K S süreci hakkında söyleyebileceğim çok fazla şey var ama şu anda hepsini söylemek, bir anda söylemek çok zor. Eğer isterseniz Instagram adresim var. Oradan beni bulun. Ali Fuad Erkan diye aratın. Zaten muhtemelen ismim çıkar orada. Oradan bana ulaşın. Vaktim olursa dönüş yaparım Allah'ın izniyle. Her türlü soruyu açayım. O konuda hiçbir şeyim yok. Bir sınırım yok yani. Şöyle bir handikap var ama eşitağırlıkta pek bilgim yok. Sözel'de pek bilgim yok. Sayısal, yani şöyle branş bazında soru olmazsa çok sevinirim. Ee, sayısaldan yani şöyle söyleyeyim. Toparlayamadım. Çok dağıttım burayı ama <laughs> yani eşitağırlık özelinde bir soru varsa bana sormayın.
<laughs> Hiç problem değil, hiç problem değil.
Veya sözel özelinde bir soru varsa bunu bana sormayın. Ama sayısal özel-, özelinde bir soru varsa bunu alabilirim. Ondan sonra işte genel olarak Y K S veya lise süreci hakkında bir bilgiye ihtiyaç varsa bunu alabilirim. Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi hakkında bir soru varsa, kendi okulum hakkında bir soru varsa bunları da alabilirim. Her türlü soru açayım yani anlayacağınız.
Ali Fuat'cığım çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi.
Çok keyifli, çok bilgilendirici bir bölüm oldu.
İnşallah öyle olmuştur.
Bizim de bu anlamda yüzde birin iki bin yirmi beş Y K S süreciyle alakalı ilk videomuz oldu. Bundan sonra inşallah senin gibi kardeşlerimizi konuk edeceğiz. Kıymetli dostlar, biz bir yüzde birin daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.